Evet, Haber Aktüel devam ediyor. İkinci bölümüyle az önce özellikle Covid-19'un küresel anlamdaki ekonomi etkisini bilimsel anlamda konuştuk Sayın Hocamızla. İsterseniz şimdi de bu ekonomik krizin, oluşabilecek ekonomik krizin en alt, yani ekonominin mihenk taşı olan esnaflara etkisi nasıl olacak? Onu da tabii ki Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı, aynı zamanda da Konfederasyon Başkanı, TESK Konfederasyon Başkanı, Konfederasyon Yönetim Kurulu üyesi Sayın Adlan Dere'den öğreneceğiz. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hayırlı yayınlar Akif.
Çok teşekkür ediyorum. Başkanım, bilindiği gibi bu Covid-19'un küresel anlamda bir krize neden olacağı zaten herkes tarafından bilinmekteydi. Türkiye'de hem sağlık önlemleri olsun hem de ekonomik önlemler olsun çalışmalarını hızla sürdürüyordu. Dün de herkesin takip ettiği gibi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında bir toplantı gerçekleştirildi ve akşam saatlerinde bir saatlik bir konuşması vardı Cumhurbaşkanı'nın. Büyük bir bölümü de alınacak tedbirler ve ekonomik kalkınma için hayata geçecek ek paketlerdi. Siz nasıl buluyorsunuz ek paketleri? Özellikle hangi sektörler için bir can suyu olur?
Şimdi öncelikle bizi böyle bir günde yayına aldığınız için kanal ve televizyonla ve Akif Çift'e teşekkür ediyorum. Bugün de bazı haber gazeteciler bizim bu konuyla ilgili düşüncelerimizi eleştirmişler. Tabii biz bunları hepsini Facebook, Twitter, sosyal paylaşım sitelerimizde paylaşıyoruz. Aynı zamanda bağlı bulunduğumuz bakanlıklara da esnaf ve sanatkarımızın koronavirüsünden bugüne kadar yaşamış olduğu sıkıntıları, beklentilerimizi, taleplerimizin hepsini yazıyla bildirdik. Tabii bu yazıyla bildirdiğimiz konulardaki dünkü Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu paketin içerisinde esnaf ve sanatkarımızı ilgilendiren birkaç husus var. Burada 21 paketin içerisinde öncelikle bazı mesleklerimizin birinci maddesinde işte demir, çelik, otomobil, lojistik, konaklama, yiyecek, içecek, tekstil gibi, konfeksiyon gibi organizasyonların KDV tevfikatıyla SSK primlerinin Nisan, Mayıs, Haziran ödemelerinin 6 ay ertelenmesini biz olumlu buluyoruz, sevindirici buluyoruz. Yine 7. maddede açıklamış olduğu bu dönemde işlerinin olumsuz etkilendiğini beyan ederek talepte bulunan esnaf ve sanatkarlarımızın Halk Bankası'na olan kredi borçlarının Nisan, Mayıs, Haziran ana para ve faiz ödemelerin 3 ay süreyle faiz olarak ertelenmesi konusu da bizi sevindirdi konularımız. Fakat esnaflarımız Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu 21 maddelik paketin içerisinde beklentilerini daha çok yüksek tuttular. Çünkü biliyorsunuz birçok mesleklerimiz İçişleri Bakanlığı tarafından işte öncelikle bar, pavyon, disko gibi Gece istirahat yapan, yani Polis Serayet Kanunu 7. maddesine ait mesleklerin kapanması, arkasından kahvehane, kıraathane gibi işte içkili ve müzikli restoranlar, birçok kafelerin kapanması esnafımızı direkt ilgilendirdi. Tabi bunların durumu ne olacak? Nasıl bir beklenti var? Bunları bize ilettiler. Şimdi tabii herkes sabah evden çıkarken akşam evine, çoluğuna, çocuğuna bir lokma ekmek götürebilmek, hayatını idame ettirebilmek ve yanındaki çalışanların da onların da hayatlarını idame ettirmek, evlerine ekmek götürmek için iş yerlerimizi açıyoruz. Ve devlete de yükümüz yok. Yani kendi kazancımızla, kendi ödediğimiz Bağkur, SSK primlerimiz, vergilerimiz, belediye ödediğimiz ilan, reklam, yani bir sürü vergilerin içerisinde bunları ödemekle mükellef olan bir esnaf grubuyuz. Tabi bu dükkanlarımız kapalı. Dükkanlarımız kapalı olmayanlar da, yani mücbir sebepten dolayı kapalı olmayanlar da sokakta insan yok. Şu anda Antalya turizmin başkenti, yani herkesin koştuğu bir şehir. Akşamları çarşıya çıktığımızda hayalet şehir oldu. Çünkü insanların istirahat edebileceği hiçbir yer kalmadı. Sinema, düğün salonu, ne bileyim işte kafe, kafeterya, müzikli restoranların hepsi kapalı. Onun için de dışarıya çıkamayınca kimse de para harcamıyor. Para harcanmayınca da esnaf para kazanamıyor. Bununla birlikte vergisini, SSK'sını, Bağkur'unu ödeyemiyor. Bizim buradaki taleplerimiz SSK'nın haricinde Bağkur primlerimizin de bizim ertelenmesi. Yani bırakın para kazanmayınca biz bunları nereden yatıracağız? En azından bunların ileriki tarihe ötelenmesiydi. Ama taleplerimizin birçoğu da yerine getirildi. Örneğin okullarımız Milli Eğitim tarafından kapatıldı. Kantinlerimizin çalışmadığı süre içerisinde kiralarını ödemeyecekler. Bundan dolayı Milli Eğitim Bakanlığımıza, hükümetimize teşekkür ediyoruz. Yine Büyükşehir Belediye'miz şu anda bir açıklamayla kiracısı olan büfelerden, birçok iş yerlerinden kiraları ötelediğini söyledi. Yine Maliye Bakanlığımız Mayıs ayında vereceğimiz beyannamemizi Nisan ayına öteledi. Yani birçok kurumlardan bunları beklerken tabii esnaflarımız bizden şunu da bekliyorlar. Yani biz çalışmıyoruz, dükkanlarımız kapalı, çıkan işçinin durumu ne olacak? Çalışmıyoruz, bizim şu anda primlerimizi ödüyoruz, sağlıktan faydalanıyoruz fakat ilaçlarımızı alamıyoruz. Onların durumu ne olacak? Yani sıfır faizli can suyu kredisi istiyoruz. O öyle bir beklentisi var. Birçok esnafımızın sicili bozuldu, sicil affı beklentisi var. Yani Akif, bunlar bizim esnafımızın açıklanan ekonomik paketten sonra beklentilerimizin olduğu özellikle taleplerimiz.
Başkanım bir de AVM konusu var. AVM'lerin açık kalmasıyla ilgili. Aslında siz daha önce bayramlarda da AVM'lerle ilgili çeşitli açıklamalarınız oldu ancak bir türlü istenilen uygulama gerçekleşmedi. Bu konuda AVM'lerin hijyen şartlarına uyması bireysel esnafın hijyen şartlarından uymasından daha zor olacak hiç şüphesiz. Binlerce insan girip çıkıyor.
Şimdi Akif'ciğim teşekkür ederim. Bizim iş yerlerimizin, yani bu koronavirüsü ülkemize geldiği saatten itibaren bizim tüm başkanlarımızla birlikte üyelerimize hızlı bir şekilde duyuruyoruz. Sizlerin de televizyonunda bizim yapmış olduğumuz koronavirüsüyle ilgili aldığımız tedbirler zaten gösteriyorsunuz. Başta birliğimiz olmak üzere, odalarımız olmak üzere yine iş yerlerimiz, berberler odamız, kuaförler odamız, diğer tüm odalarımız, servisçiler, işte şoförler, otobüsçüler, yani insanların toplu olarak oturduğu pastaneler, lokantalar, her taraf virüse karşı tedbirler alınıyor, dezenfekte ediliyor. Fakat dezenfekte yapılmadı demiyorum ama dezenfektenin en hızlı yayılabileceği kalabalık ortamın olduğu yerde AVM'ler hala açık tutuluyor. İşte AVM İşletmecileri Derneği bir karar aldı. Bu kararlarında da şunu söylüyorlar. Öğlen 12'de açılacak, akşam 20'de kapanacak ama Antalya'daki AVM'lerin hiçbiri bunu uygulamıyor. Burada diğer şeyler kapanırken, yani bizim iş yerleri, küçük esnaflar kapanırken AVM'lerin kapanmaması şu anda önlemlerin geciktiğini ifade ediyor. Bana göre kimse belki oralara gitmiyor ama bana göre de kapanması lazım. Buralarında koronavirüsün yayılabileceği en hızlı alanlar, çünkü çok geniş alanlar ve kapalı alanlar. Biz daha önce de bayramlarda AVM yetkililerine, valimize aracılığıyla talep etmiştik. Sadece şunu istedik. Bayramda sabah 10'da açıyorlardı. Açmayın, akşam 20'de açın demiştik. Onu bile kabullenemediler. Ama bugün virüsün olduğu, koronavirüsün hızla yayıldığı ama devletimiz tarafından da hızlı bir şekilde önlemlerini aldığı, tebrik ediyoruz buradan da hükümetimizi. Bu kadar önlemlerin arasında AVM'lerin de kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buradaki insanların kalabalık ortamlarda virüsün daha hızlı yayılabileceğini düşünüyorum.
Başkanım son olarak özellikle tabii kolonya ve dezenfektana bir anda talep artınca maalesef kara borsa diyebileceğimiz sonuçlar ortaya çıktı. Ürün yetersizliğini bahane göstererek hatta dün hiç alışık olmadığımız bir iş yerine, bir eczaneye kaçak dezenfektasyon baskını yaptı polis. Bu konuyla ilgili sizin de çalışmanız var mı? Fahiş fiyat uygulamasıyla ilgili.
Tabii Şimdi bizim biliyorsunuz bu konu gündeme, ülkemizde gündeme geldiği günden itibaren bizim de özellikle açıklamalarımız var. Özellikle bu virüsü fırsat bilip burada fırsatçılık kimse yapmasın dedik. Özellikle esnaf ve sanatkarlarımıza şu anda satılmakta olan kolonya, dezenfekte gibi ilaçların normal, makul ve mantıklı fiyatlara satılması, bunların üzerinde satış olursa kendi esnafımıza disiplin kurullarında ceza verebileceğimizi, hatta bununla ilgili açıklamalar, duyurular da yaptık. Fahiş fiyatta satan esnaflarımızın özellikle BİMER 189 maliyeye, yine Ticaret Bakanlığımız veya illerde Ticaret İl Müdürlüğü'ne ve Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'ne bildirerek buradaki cezai işlemin uygulayacağımızı da ifade ettik. Ama bizim esnaflarımıza sorduğumuzda bizim esnaflarımız kesinlikle biz fahiş fiyatta satmıyoruz. Ama bize getiren toptancılarımız, mal veren toptancılarımız bize ürünü yüksek veriyorlar. Bu sebepten dolayı satmak zorunda kaldığını ifade ediyorlar. Ama biz de onlara özellikle uyarıyoruz ki aldığı faturanın üzerinde makul ve mantıklı kazancını koyarak satması gerektiğini söylüyoruz. Ha, bizim esnaflarımız şu anda Antalya'da bana bağlı esnaflarımızla görüştüğümde kesinlikle bizim esnaflarımız o konuda çok böyle fiyatların, satışların içerisinde olmuyorlar. Aynı sattığı fiyatlara satıyorlar. Hatta aldıklarının üzerine de cüzi karlarını koyarak satıyorlar. Önlemlerimizi de o şekilde aldık.
Başkanım çok teşekkür ediyorum değerli açıklamalarınız için.
Ben de kanal ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiği için.
Çok teşekkürler başkanım. Evet, konuğumuz, telefon konuğumuz.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Telefon konuğumuz Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Adlıhan Dere'ydi. Özellikle Covid-19 salgınının esnafa, küçük